Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte on sekiz Nisan tarihli şok aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Sokağa çıkma yasağının geçerli olduğu şehirlerde pazartesi ve salı günü bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Diğer şehirler cumartesi, pazardan itibaren ürünleri almaya başlayabilir. Haydi inceleyelim. iki yıl garantili Maress Çelik Çaycı yüz dokuz lira. Kek fanusu on lira. Paşabahçe'den üçlü Karaman saklama kabı seti yedi lira. Kumsal'dan sahan ve tava çeşitleri var. Her biri on altı santim ve her birinin fiyatı yirmi lira. Kızartma teli hediyeli yirmi altı santim emaye kızartma tavası otuz lira. Renkli çırpıcı çeşitleri sekiz lira. elli santime kırk beş santim pencereli hurç on üç lira. yirmi yedi buçuk santime otuz sekiz santim ahşap sunum tepsisi yirmi lira. Çek bırak el rondosu çeşitleri yirmi lira. yirmi yirmi bir Nisan tarihlerinde yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde bir kilogramlık Marmara Birlik yağlı salamura siyah zeytin yirmi iki yetmiş beş yerine on beş lira. Tava ve tabak rafları her biri on beş lira. iki buçuk litrelik pratik kapaklı mikser kabı on üç lira. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde üç yüz yirmi beş gramlık Anavarza süzme çiçek bal yirmi bir kırk beş yerine on beş lira. Tek kişilik pike yirmi beş lira. Çift kişilik pike otuz lira. Lastikli çarşaflar var. Tek kişilik fiyatı yirmi lira, çift kişilik fiyatı yirmi iki lira. Duracell'den iki yıl garantili Powerbank yüz altmış dokuz lira. Duracell'den Simply sekizli kalem pil ve ince pil çeşitleri on beş lira. Hep birlikte on sekiz Nisan'da şok marketlere gelecek aktüel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.